Oyuncu DJ ile korku başlıyor. Başlıyor. Bugün sizlerle birlikte Outlast Whistleblower bir ek paket Outlast'ta. Yani çektiğimiz gün şu anda yağmur yağıyor, şimşekler çakıyor. Çok korkunç olacak. Sol tarafımda İsmail var, sağ tarafımda Hasan, iki kardeşim. Merhaba deyin.
Merhaba.
Evet, onlar da merhaba dediler. New Game demek istiyorum. Yeni oynatacağız. New Game. Whistleblower çekeceğiz ama biz. Yoksa ilkinden bir başlayalım mı? O zaman şöyle yapalım. İlk bir başlayalım. Evet. New Game diyoruz. İnsani. Normal diyelim. Evet. Türkçe yamamız yok arkadaşlar. Maalesef. Yükleyemedim. Kuramadım. O yüzden Türkçe yamamız yok. Çok korkunç bir ses var. Yükleniyor şu anda.
Çok küçüklere izletmeyin.
Evet. Arkadaşlar Outlast Whistleblower'ı da Çiğdem TV kanalının sahibi Ahmet Faruk'la çekeceğim. Bunu da bilin. Evet, sesler gelmeye başladı. Birazdan oyun yüklenir. İlk açtığımız için biraz yavaş yükleniyor. Evet, geldi. İşte arabadayız. Böyle bir başlangıcı var arkadaşlar. Korku oyunu zaten hepinizin de bildiği gibi. Ama güzel bir oyun. Outlast.
Akşamları çok oynamayın, çok korkabilirsiniz. Ve şimşekler çakar.
Evet.
Biz dün oynadık, akşamdı. Şimşekler de çakıyordu, çok korktuk.
Evet, çok korkmuşlar. Evet, şu anda Deliler Hastanesi'ne geldik. Arkadaşlar.
Çok eskimiş gibi görünüyor hastane.
Evet, zaten Deliler Hastanesi eski olur.
Akıl hastane.
Allah geliyor.
Tımarhane veya diyebiliriz. Evet. Arabayı durdurdu, el freni çıktı ve şunları alıyor, bakıyor.
Şunları
Bakalım. Bir not var, bir şey var, kağıt. Onu içine aldı. Pil. Ve kamerası var arkadaşlar. Zaten kamera bunda artık bir yaşam kaynağı bu adam için. Evet, yakınlaştır, uzaklaştır gibi şeyleri var. Şu anda ben yapmıyorum, kendi yapıyor. Yine gece görüşünü açma falan var. Arabayı kapattı, kapıyı. Şimdi artık komutayı bize verdi. Tab'a bas diyor. Tabla notları şunları açıyor. N ile direkt notu açıyor. J ile direkt documents'ı açıyor. Evet arkadaşlar, ilerleyelim şimdi. Büyük kapıdan giremiyoruz. Küçük kapıdan gireceğiz. Bunu önceden oynadığım için evet. Left buton tıklıyoruz ve kapıyı açıyor. Right buton yine kamerayı eline alıyor. Gördüğünüz gibi. Devam edelim şöyle şuradan. Şimdi arkadaşlar bir giriş yolu bulmamız gerekiyor. Girebileceğimiz bir yer bulmamız lazım. Bakalım nerede bulabiliriz. Left shift. Run diyor. Left shift. Şuradan geçebiliriz arkadaşlar. Evet, buradan geçtik. Saving. Kaydettiği zaman anlayın ki bir şeyler olacak buralarda. Bakalım.
buradan girilecek herhalde.
Kapıyı açabiliyoruz mu? Buradan giremiyoruz.
Kilitliymiş.
Evet, kilitli. Başka tarafları da deneyelim. Nereye? Şuradan, evet, şuradan çıkabiliriz. Mouse scroll down. Scroll up, scroll down gibi bir şeyler diyor. Çık kardeş, bakalım. Evet, buraya geldi. Nereden gideceğiz? Orada boşluk. Şuradan devam edelim. Evet, zıplamak için diyor. Şu tuşu kullan diyor. Evet, buradan da yine zıplayarak.
Buradan gideceğiz.
Evet, zıpladık. Çok sakat yerler gerçekten.
Birisi perdeyi kapatacak herhalde.
Evet arkadaşlar, gök gürledi. Nereye geldik biz ya? Nereden gidecektik?
Bakalım. Oradan çıktık, geldik şuraya. Buradan nereye gideceğiz şimdi?
Yukarıya zıplama yeri var.
Evet, camdan gireceğiz. Evet İsmail haklısın. Camdan gireceğiz. Hadi girelim. Of. Niye hemen bir şey oldu? Bir karanlık. Anlamış değilim. Aman Allah'ım ya Bismillah diyoruz. Şurada ışık var mı? Var. Evet, gördüğünüz gibi.
Önceden izlemiştim, buralarda bir yerde geçiyordu. Şu camdan bak.
Allah. Evet arkadaşlar, bu oyunun hikayesi şöyle. Bu bir gazeteci adam. Burada yıllar önce bir olay olmuş. Bir doktor bir şey yapmış, deneyimini yapmış. Delileri canavara dönüştürmüş. Deliler de bu yüzden her zaman bir de arkanızdaki kapıları kapatmanızı tercih ederim. Yani çünkü ne yapacaksın ya? Niye onayladın ki sen? Allah Allah. Devam et. Ha. Ben ne diyorum, alacak mı? Kapat abi kapıyı. Ya ön üstüne değil ya. Ha, kapat şöyle. Sert kapatma yalnız. Artistliği görürsün deliler gelince. Burada bir pil var arkadaşlar. Pilleri her zaman toplayın. R ile pil takabiliyorsunuz kameranıza. Burada başka bir şey yok. Yani ben bir insanın aklı olsa zaten buraya gelmez. Şuraya bakın. Yani gelir tek başına hiç gelmez hele. Gelse bile yani. Hemen arkamızdan kapımızı örtelim. Şu anlıkla bir şey yok arkadaşlar. Buralar sakin. Başlangıç olduğu için.
Tap diyor.
C'ye basalım. Direkt notu bulalım. Keşke Türkçe olsa daha iyi.
Tap şey diyor. Şey.
Tap der oğlum, tap desin, bir şey olmaz. Evet. Bir daha tıklayalım şöyle. Allah.
Al.
Kapıyı örttüğü yer görüyorsunuz mu?
Kilitlemişti.
Şu kolalı olan yere giriyoruz. Yediniz be.
Buzdolabı açılmıyor. Kapı buradaki dolaplar da açılmıyor. Şöyle devam edeceğiz. Kola bari bir yiyecek ikram edin. Evet, en sevdiğim yerler buralar arkadaşlar.
Kirli ama.
Burada ne deli geliyor ne bir şey.
Paslı.
Buradan mı gidecektik, oradan mı?
Kamerayı.
Oradan gideceğiz. Zaten ışıklı taraf oraydı. Yine de bir bakalım dedik. Sola döneceğiz mi? Walrider'ı gördük yani. Bize kilitlediği kapı herhalde ora. Tehlikeli bir canavar, oyunun tehlikeli canavarı. Walrider.
İşte burada görmüştü.
Ne yapacağız?
İşte orada.
Orada, evet. Atlıyoruz arkadaşlar aşağıya.
Birazdan aşağı düşeceğiz herhalde.
Şuradan bir. Allah belanı, bismillah.
Allah.
Tövbe. Oğlum ellerim titriyor ya. Ay, oha be.
Kulaklarının patladığını hissediyorum.
Çık oğlum buradan ya. Allah cezanı. Ki pilimiz var zaten. Gece görüşünden başka bir şey pek kullanma. Of. Ne yapmış be? Üf. Kardeş ne oldu be sana be? Ay bir... Yani burada bize git diyor. Burada durma, seni de böyle yapacaklar diyor. Biz dinlemiyoruz. Bizim karakter dinlemiyor. Ben olsam hemen kaçarım. Hatta hiç girmem. Kapıdan dönerdim arabayla. Arabaya yazık ettik. Şuradaki kafaları görüyor musunuz?
Kafa koleksiyonu yapmış.
Adamların kafasını kesip kesip koymuş ya.
Yemiyor herhalde kafalarını.
Orada ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Çömelip bekleyelim. Gelirse tehlikeli olabilir. Ay şu ellerim titriyor. Ellerim. Bence gidelim.
İsmail korktu gitti. Biz de yine çömelerek gidelim. Eğilerek.
Gitmiş yok. Kesin burada çıkacak.
Kozmişo'ya bak sen ya.
Kesin orada çıkacak.
Arkadaş. Allah gel seni piksel piksel edeceğim.
Bizleri
Hepiniz oyunsunuz lan.
burayı yıkayacak ve bizi bulacak.
Evet, kesin öyle olacak.
Yok ki. Ay.
Yakalayamaz herhalde.
Yakalayıp bırakacak mı?
Böyle bir yerlerimizi koparacak.
Herhalde yakalıyordu ama bilmiyorum.
Bir yerlerimizi koparacakmış.
Şuradan geçebiliyorsan yeğenim. En küçük yerlerden. Allah. Abi yapma abi.
Aha aha.
Abi büyüksün. Allah.
Aha.
O Ryder bizi halletti kardeş. Nereye geldik?
Aşağı düştü.
And who are you?
O da mı onlardan?
Kardeş tamam da yani biraz yardım etsen diyoruz biz.
Evet.
Kamerayı niye hiç mi kamera görmedin ya? Lütfen ama yani yapma bunu. Bunu bize yapma kardeş. Allah bismillah kalktı. Şu anda kalktı evet.
Allah'tan bizi de öyle yapmadı tabii de.
Adjust security control to long. Böyle bir esnetelim adamı. Sağ sol yaptıralım.
İzler.
Şöyle izler. Evet izler.
Buraya girmiş, kilitlemiş orayı.
Oğlum. Kilit vurmuşlar, mühürlemişler resmen odayı. Şuraya bakalım. Bu da mı tipsiz ya? Bu da tipsiz. O da canavarmış. Aa, Ryder'la işimiz zor arkadaşlar yani. Bu hikayenin en azılısı o. Şurada bir yol var. Orayı takip edelim. Bismillah. Evet, burada bir not görüyoruz. Hemen okuyalım.
Allah'tan bizi öldürmedi.
News'te bu değil, documents. Evet.
Bir su içip geldim.
Adım bize de getireydim burada korkumuzdan.
Tamam.
Ah. Burada da bir şey yok.
Ama su içersek daha çok yapar.
Evet, yani buradan bak diyor. Kesin burada bir şey var ki bak dedi. Allah. Orada işte adam var. Üstümüze atlayabilir, çok tehlikeli.
Evet.
Ver oğlum suyumu ver korktuktan sonra. Suyumu arkadaşlar.
Suyunu içiyor.
Korktuktan sonra suyumu içeceğim.
Ölü herhalde.
Bu benim değil mi? İsmail bu benim değil.
Ölü değil. Üstümüze atlayabilir. Atlamadı, çok iyi. Ama arkadan.
Uyuyordu herhalde o.
Selamünaleyküm kardeş. Bu bizden olandı herhalde. Televizyon çalışıyor mu ya? Aa.
O da
Kardeş dertli.
Onu izliyorlar.
Adam yaymış ya, hiç umurunda bile değil. Adamın beynini kazımışlar. Oh. Allah billah. Ben çömele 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 geç. Burada bir canilik olabilir.
İsmail kusmaya gitti herhalde.
Bakalım. Buralarda bir şey yok.
Ben ölüyordum ya. Ne yapmış o?
Evet. Adamın kartını alalım arkadaşlar.
Belki işe yarar.
Kapıları açabiliriz belki.
Hatta işe yarar. Belki de.
Pilimiz de azalıyor zaten. Pil yok mu ya? Pil koymaları lazım. Evet, şuradan hadi ölüme mi gidiyoruz artık diyeceğim de. Karlarda o zaman bir çıkma yeri var ki. Şu kardeşin olduğu yer karşısında kapı var ama orada kilitli. Yani buradan bir çıkış olabilir o yüzden.
Havalandırma var mı?
Havalandırma zaten olabilir. Ama burada görünmüyor. Şurada geldiğimiz yerde belki olabilir. Bakın şuradan havalandırma geçiyor şuraya. Ama bizlik bir şey değil o. Evet. Devam et.
Adam yaşlı herhalde biraz.
Kardeş burada tavan arası falan öyle bir yer varsa yani.
Şunun tipine bak.
Ne yayman adamsın be. Şş, sana diyorum alo.
Bizi izliyor.
Allah elektrikler gitti. Çok kötüyüz şu anda arkadaşlar. Evde elektrikler gitti. Biz laptop'tan çekiyoruz. Gördüğünüz gibi ışığı açmıştık. Işık şu anda kapandı. Yüzlerimiz de karardı. O yüzden ışık gelene kadar web cam kaplamasını kapatıyorum. Evet. Ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Arkadaş ya ne tehlikeli işlerle uğraşıyorsun sen be. Geldiğimiz yere bir gidelim bakalım. Ya senin ne işin var ya?
Vallahi
İşine gücüne bak arkadaş. Karnına, çoluğuna, çocuğuna bak. Sen niye geldin ki buraya be?
yaşlısın zaten.
Evet yaşlı bak, Hasan da yaşlı diyor sana. Abi ne yaptın abi? Allah belanı. Bismillahirrahmanirrahim. Ne kurtaracağım lan seni? Yürü git lan, yürü git.
<laughs> Öldürdü bizi.
Öldürmedi, biz ona çaktık.
Ha. Bizi olacaktı. <laughs> Deli ya.
Deli oğlum zaten ya. Zırlayan lan salak. Ya bize
Şuradan giriliyor mu?
çıkacak bir yer lazım ya. Hoş.
Ha, havalandırma bir yere gidiyor ama işte orası da kilitli.
Neyse ya. Yok ki.
Burada pil olabilir, dolaplar aç.
Buradan pili aldık zaten de. Buralardan nereden çıkacağız? İyice geri geldik biz ya. Ah, bir ilerle.
Havalandırma şuraya gidiyor. Burası da açılmıyor.
Şu karşıya geçebilmiş miydik? Biz zaten oradan gelmiştik aynen. Şuradan öyle dolandık, o kapıdan geldik. Sonra. Efendim?
<laughs>
Allah'ın malı. Ya kardeş bize bir yol gösterin ya.
Hala geliyor.
Ne yaymışsınız oturuyorsunuz.
Oraya gider mi ki?
Lanet kişi misiniz siz ya? Kalk ya.
Bilmiyorum.
Burası sadece normal soba. Kalksana abi. Burada telefon var. Telefonda zaten dıt dıt ediyor. Onu da bozmuş deliler.
Deli.
Kozmişolar.
Şuradan bir geçebilir miyiz? Abi nereden geçeceğiz biz o zaman ya?
Havalandırma da yok.
Evet. Şurayı da bir deneyelim.
Orada ne yok?
Orada bir şey yok.
O adam.
Buradaki amcanın şeyini aldıydık. He, kartını aldık, bir yere açacağız ama nereye açacağız? Nereye açacağız? Nereye açacağız? Şu otomatik kapı bulalım. Onu, demek ki zaten otomatik kapı açacağız. Onu açarız. Ya şimdi vuracağım ya.
Bu arkadaşlar da ne izliyor acaba? Bozulmuş televizyon. Yerde bir havalandırma var ama.
Ya sus.
Yerde bir havalandırma.
Sürekli aynı hikaye ya.
Burada havalandırma.
Şuraya bir daha bir gidelim.
Ne vurmuştu onu. Belki bunu denes.
Ne oldu la? Ha.
Olmaz. Şunu denesene.
Bura ne bura? Burayı açmayı bile deneyemiyoruz. Nereden gireceğiz ki ya? Aha, alta inen bir yer var.
Ben burayı hatırlıyorum herhalde.
Bura ne? Bak bak şimdi ne yapacağız? <laughs> Adamı düşürdük.
Uy.
İşte. Aha işte bu kapıyı açacağız.
Belki dene. Aa.
Hadi ya.
Şu yanda gidilen bir yer var ama su akan yerde bir yer var.
Neyse arkadaşlar, zaten elektrikler de gitti. Şarjımız da bitiyor. İlk bölümümüz bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz like'larınızı bekliyoruz. İzlediyseniz abone olmayı da unutmayın.
İkinci bölümde diğerini çekeriz belki.
İsmail bir susar mısın? Sen bilmediğin işlere karışma. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız.